Çektin ellerini benden, nasıl vazgeçeyim senden? Çektin ellerini benden, nasıl vazgeçeyim senden? Bir canım var, onu benden koparmanın vakti miydi? Bir canım var, onu benden koparmanın vakti miydi? Sen orada, ben burada, hasretin var yar yanımda. Sensiz geçen akşamlarda ağlatmanın vakti miydi? Vakti miydi, vakti miydi? Söyle canım, vakti miydi? Sana böyle bağlanmışken ayrılmanın vakti miydi? Vakti miydi, vakti miydi? Söyle canım, vakti miydi? Sana böyle bağlanmışken ayrılmanın vakti miydi? Hazan oldu, gülüm soldu, yar gidişin beni vurdu. Hazan oldu, gülüm soldu, yar gidişin beni vurdu. Hani senle bir can idik, ayrılmanın vakti miydi? Hani senle bir can idik, ayrılmanın vakti miydi? Sen orada, ben burada, hasretin var yar yanımda. Sensiz geçen akşamlarda ağlatmanın vakti miydi? Vakti miydi, vakti miydi? Söyle canım, vakti miydi? Sana böyle bağlanmışken ayrılmanın vakti miydi? Vakti miydi, vakti miydi? Söyle canım, vakti miydi? Sana böyle bağlanmışken ayrılmanın vakti miydi?
Onu ayrılanlar bilir.
Ya. Teşekkür ettim ablam. Sağ olun.
Teşekkür ettik abi.
Sayın yapımcımız Hanifi Doğan'a da çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, eksik olma. Sağ ol. Biz de teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Buraya kadar şeref verdiniz Doğan Bey.
Sağ ol, eksik olma efendim. Teşekkür ettim.
Sağ olasın.
Sağ ol.